İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Kız Meslek Lisesi konferans salonundan sesleniyoruz. Sevgili seyirciler, bugün burada sabahtan bir toplantı yapıldı ve öğleden sonra birazdan da bir toplantı daha gerçekleştirilecek. Panasonic firmasının bir organizasyonuyla yapılan e, OKULUMUZ Yeşil Olsun e, projesi kapsamında burada öğretmenlerimize bilgiler sunuluyor. Biz de bu projenin ne olduğunu ve e, amacın ne olduğunu e, öğreneceğiz. Öncelikle ben e, şube müdürümüz Mürsel Sabancı'ya döneceğim. Sonrasında e, yine bu konuda bize bilgi verecek olan e, uzman Ceren Öner'le birlikte olacağız. Evet hocam, şimdi isterseniz bir projeden bahsedelim. E, projenin kapsamından bahsedelim. Amaçları, ne yapılmak istendiğini Ceren Hanım'dan alacağız. Buyurun.
Tamam. Proje Balıkesir Milli Eğitim Müdürlüğü Panasonic İşbirliği ile Balıkesir'de üçüncü yıl devam ediyor. üçüncü dönem devam ediyor. E, projede temel amacımız şu: öğrencilerimizi, ilköğretim çağındaki öğrencilerimize çevre duyarlılığını olabildiği kadar maksimum düzeyde geliştirmek, doğayı koruma, kültürel değerlerin korunması noktasında bir farkındalık oluşturmak. Bunu sadece hani eğitim noktasında bırakmadan davranışlarına yansıtacak ve ürün geliştirebilecek bir boyuta ulaştırmayı hedefliyoruz. Projenin de genel içeriği ve yapılanması bu noktada. Proje fen bilgisi dersine paralel bir müfredatla hazırlanmış bir proje ve uygun e, müfredatla hazırlanmış bir proje. Son derece profesyonel e, müfredat ve uygulama adımları açısından. beş haftalık bir süreçte fen bilgisi dersinde ya da farklı derslerin içerisinde öğretmenlerimiz öğrencilerle bu müfredatı işliyorlar. Her hafta sonunda bir ürün geliştiriyorlar. Hmm. Resim ve kompozisyon noktasında ürün geliştiriyorlar ve ürünleri hem Türkiye genelinde, önce ilimiz genelinde, sonra Türkiye genelinde, hmm. daha sonra Avrupa ve dünya ölçeğinde bir yarışma kategorisine taşıyorlar. Üçüncü yılımız bu. İki yıl boyunca biz bunu Balıkesir'de minimum on bin öğrenci üstünden çalıştık. Türkiye derecesini aldık, Avrupa birinciliğini aldık. Dünya küresel ödülünü, ödülünü Balıkesir'e iki, iki kez getirdik. İnşallah bu sene de böyle bir hedefi Panasonic'in de destekleriyle tekrar e, Balıkesir'in kamuoyuna, eğitim e, camiasına kazandırmayı hedefliyoruz.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar döneceğim. Şimdi e, Ceren Öner'e dönüyorum. E, ve şimdi üç yıldan beri yapılan bir proje. Buradaki amaç neydi? Ne amaçlanıyordu? E, Mürsel Hocam biraz ifade etti ama esas e, firma olarak e, sizin amacınız neydi? Ve sonrasında burada ne yapıyorsunuz?
Üç senedir biz Panasonic Türkiye olarak aslında zaten üç senedir Türkiye'de faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Japon e, yatırımıyla kurulmuş bir şirketiz. Bunun dışında e, bu üç senede kurulur kurulmaz da zaten sosyal sorumluluk adına bir şeyler yapmamız gerektiği bilinciyle yola çıktık. E, biz çevreci bir şirketiz aslında ve daha da e, ön plana çıkmak istediğimiz nokta aslında yüzüncü yılımızda, yani iki bin on sekiz yılında e, dünyadaki bir numaralı sosyal ino-, e, çevreci inovasyon şirketi olmak istiyoruz. Yani bu ne demek? Çevreye duyarlılığımızı aslında bütün faaliyetlerimize taşımak istiyoruz. Okulumuz Yeşil e, projesi aslında bunun bir, sadece bir ayağı. Burada yapmak istediğimiz şey çocukları çevre konusunda bilinçlendirmek.
Evet.
Yani çevre faktörlerini öğrenmelerini sağlamanın yanı sıra bir de ne yapabilirim sorusuna cevap bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tasarruf öğretmeye çalışıyoruz. İklim değişikliğine katkıyı, daha doğrusu iklim değişikliğini önleme adına neler yapabilirler? Küresel ısınmayı önleme adına neler yapabilirler? Kendi evde çok küçük adımlarla neleri değiştirebilirler? Bunları hedefliyoruz aslında.
Evet.
Bunları öğrenmelerini hedefliyoruz.
Yani iklim değişikliğini bilsinler ki o iklim değişikliğiyle ilgili tedbirleri alsınlar ileride, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Onun dışında da yani işte evde bir evde de bir çevresel atık üretiliyor. İşte bir şeyler kullanılıyor.
Evet.
Artık teknoloji çok hayatımızda. Neyi nasıl kullanmalıyız, neyin nasıl tasarrufunu yapmalıyız, bunları da anlatıyoruz. Bütün bir proje, e, Çevresel Eğitim Vakfı tarafından profesyonel bir çalışmayla hazırlandı. Panasonic'in önderliğinde hazırlandı. O yüzden, e, Mürsel Hocam'ın da bahsettiği gibi oldukça profesyonel bir içerik. E, çocuklar bu süreçte e, öğrenirlerken bizim, e, ikonumuz da Bay Yeşil, o, o onlara biraz anlatıyor çevreyle ilgili bilinçlenme konusundaki bilgileri. Sonrasında çocuklar, e, projenin bir, e, sonraki ayağında resimli günlük tutuyorlar. Yani projede her hafta, e, hocamın bahsettiği gibi beş haftada öğrendiklerini her gün aynen öyle, e, burada günlüklerini tutuyorlar.
Şu yani. Evet. Onu da göster. Evet.
Bugün işte şunları öğrendim diyorlar. Belki birkaç mesaj yazıyorlar. Bununla birlikte bir de resim yapmaları bekleniyor. E, hocamın bahsettiği ödüllenme kısmı, e, ve birincilik getiren kısmı aslında buradaki resim yarışması ayağı.
Hmm. Hmm.
Biz üç senedir, e, kurulduğumuzdan beri bu projeyi devam ettiriyoruz ve bu yarışmayı düzenledik. İlk sene, e, hem projeyi Türkiye'de birinci olan arkadaşlarımız Avrupa'ya ayağında temsil ettiklerinde Avrupa birinciliği de getirdiler ülkemize. Bu çok onur verici bir şeydi. E, okullarına bir para ödülü kazandırdılar. Ama bunun dışında bir de Panasonic'in iki bin on bir yılından beri yapmış olduğu bir, e, işbirliği neticesinde UNESCO ile beraber bir çalışmamız var bizim dünya miraslarını koruma adına. Burada da bu ayakta da dünya mirasları adına bir eğitim almak ve ödül törenine katılmak üzere Paris'te beş gün geçirdi çocuklarımız. Bu çok güzel bir şeydi. Bu ilk seneydi. Ee, önüm ve orada yine dünya mirasları ile ilgili çevreci bir eğitim programına katıldılar. Dünya miras alanlarından Versailles Sarayı'nı gezdiler. Geçtiğimiz sene ise buradaki yine Balıkesir'den bir birinci çıkardık.
E, birincimiz yine Avrupa'da da bizi temsil etti. Sonrasında dünya yarışması için Japonya'ya gitti. Bu çok güzel bir e, diyalogtu açıkçası. Orada yine UNESCO'nun işbirliğiyle bir ödül töreni düzenlendi. E, böyle de bir katkıları oluyor. Yani aslında birebir de benim gözlemleme fırsatı bulduğum bir şey var ki çocukların evet çevre bilincini kazandırırken bir taraftan diğer çocuklarla uyumu. Çünkü bu her iki bahsettiğim ödül törenine de otuzun üzerinde çocuk katıldı. Bambaşka dünya ülkelerinden. Ee, onların iletişimi, birlikte bir şeyleri paylaşmaları, çevre hakkında konuşmaları, bu işin ne kadar küresel bir olay olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Dünyayı ilgilendiren bir şey olduğunu biliyoruz. Çocuklarla bir arada olunca da onlar da bir takım şeyleri birlikte paylaşma imkanı buluyorlar. Çok da güzel vakit geçiriyorlar.
Peki ama e, çocuklara e, ulaşmadan önce öncelikle öğretmenlere ulaşıyorsunuz. Şimdi sabahtan burada e, öğretmenlere e, bir e, bilgilendirme ve paylaşım e, toplantısı yaptınız. Orada öğretmenlere bütün bunların nasıl yapılacağını mı e, aktarıyorsunuz?
Aynen. Çok doğru. Dediğiniz gibi ben bir taraftan da projeyi yürütecek öğretmenlerle bir araya gelmeye çalışıyorum. Zaten bütün ayak, temel ayak öğretmenlerden geçiyor. Bu yüzden zaten eğitim materyallerimiz öğretmen ve öğrenci kılavuzlarından oluşuyor. Öğretmenlerimiz çocuklara e, özellikle Balıkesir'de olduğu gibi fen bilgisi eğitimlerinde mesela derslerinde bu projeyi entegre ederek kullanıyorlar. Onun dışında resim derslerinde bu projeyi entegre ediyorlar. Bütün yapıyı onlar aktarıyorlar. Zaten profesyonel bir kaynak olduğu için en doğru şekilde çocuklara ulaşmanın öğretmenler olduğunu düşünüyoruz. Onlar zaten bu konulara muhakkak değiniyorlar. Sadece burada birazcık daha e, farkındalık yaratmak istiyoruz aslında. Yani işte Bay Yeşil ikonuyla birazcık daha çocukları sempatize etmeye çalışıyoruz. Daha duyarlı et, yapmaya çalışıyoruz.
Onların ilgisini çekiyorsunuz tabii ki.
Aynen.
Çocuk e, böyle bir kişi çıkıp saatlerce anlattığı zaman dinlemez, sıkılır. E, ama böyle ikonlarla e, onların ilgisini çekiyorsunuz ve onlara bir şeyler veriyorsunuz.
Aynen.
Peki e, şimdi öğleden sonra yine var, birazdan e, bir toplantı daha olacak. Aynı minvalde mi, aynı doğrultuda mı?
Aynen. Eee, bu, bu sefer yine öğretmenlerimiz gelecek. Oldukça yoğun bir katılım olduğu için iki oturum şeklinde düzenledik. Balıkesir'in e, desteği bu nedenle çok bir daha vurgulanması gereken bir şey aslında. Milli Eğitim sayesinde, Milli Eğitim Müdürlüğümüz sayesinde çok ciddi bir katılımla projeye dahil oluyorlar.
Evet.
Yaklaşık dokuz bin çocuğa ulaşacağız biz burada bu, e, bu proje kapsamında bu sene sadece.
Evet.
Ama genel kapsamına bak-, baktığımız zaman üç sene içerisinde, e, yaklaşık ya bize yurt dışından takdir edersiniz ki uluslararası bir firma olduğumuz için koyulmuş belli hedeflerimiz vardı. on dört bin gibi bir çocuk hedefimiz varken şu an biz otuz beş binlerdeyiz. otuz beş bin çocuğa ulaşmış olacak bu ol-, olacağız, e, Panasonic olarak bu, bu senede bu projeyi sonlandırırken. Bu çok önemli bir adım. E, demin bahsettiğim bu iki bin on sekiz hedefimizde, iki bin on sekiz yeşil vizyonumuzda bizim, e, dünya çapında iki milyon çocuğu hedefliyor. Ama işte bu bizim gibi böyle ikiye ve daha fazlaya katlayan ülkeler oldukça da bu iki milyon çocuk çok daha aşacak diye umut ediyorum.
Peki şimdi okulumuz Yeşil projesi ama o çocuklar e, evlerine gittiğinde annelerine babalarına da bunu yansıtacaklardır inanıyorum. E, böylelikle e, okulumuz yeşil olurken evimiz ve çevresinde e, yeşil, işte çevrede duyarlılık, e, çevre e, temizliğiyle ilgili duyarlılık ve bütün e, toplumu geniş bir şekilde e, kapsıyor sizin yaptığınız çalışma diyebilir miyim?
Aynen, çok doğru. Aslında biz de çıkış olarak, e, bu projenin orijinal ismi biraz daha farklı. Kids School Eco Learning diye geçiyor. Yani çocuk okulu çevreci eğitim diye geçiyor. Ama biz bunu Türkçeleştirirken okulumuz yeşil ve ardından evet hayatımız, evimiz, e, çevremiz yeşil olsun istedik. E, tam da bunu düşünmüştük aslında. Çok güzel işaret ettiniz. Bununla beraber çocuklarla ben de ara ara bir paylaşım toplantılarında bulunuyorum. E, projenin başka ayaklarında bir araya geliyorum. Sahiden bunu yansıtıyorlar. Yani çok küçük hamleler yapıyorlar evde. İşte televizyonu ana düğmesinden kapatmayı söylüyorlar annesine. Ya burada odada kimse yok, niye ışık yanıyor diyorlar. Dişlerini fırçalarken asla suyu açık bırakmamaları gerektiğini kendileri yapmıyorlar. Babaları yapınca ya da işte babaları tıraş olurken aynen ikaz ediyorlar.
İkaz ediyorlar.
Babaları tıraş olurken o suyu niye açık bırakıyorsun diyorlar. Dolayısıyla böyle çok küçük şeylerle, e, hayatlarını
Çocukların bu konudaki e, siz büyüklerine müdahaleleri çok etkili oluyor. Örneğin ben bunu daha önce de söylemiştim. E, mesela bu konuyla gene bağlantılı sayılır. Mesela ben sigarayı benim kızımın e, o vurgulamaları üzerinde durmasıyla bıraktım. Çocuklar çok etkili oluyorlar. O açıdan söyleyeyim istedim. Onun için hem e, kendi e, çevrelerinde, öncelikle aileden çocuklar bu işi bu işe el attı mı başarılı olurlar diye düşünüyorum.
Aynen öyle. E, aslında birazcık da bu nedenle de bu kadar eğitim kısmına biz ağırlık veriyoruz. Sosyal sorumluluk deyince birçok faktörü var, birçok, e, yapılabilecek şey var elbette ama biz eğitime odaklanmak istiyoruz.
Evet.
Bu bizim için çok çok önemli. E, o yüzden de ağaç yaşken eğilir düsturunu edinip çocuklar ve sonradan da yetişkinlere bu bilinci kazandırmak istiyoruz aslında.
Evet. Peki döneceğim size Mürsel Hocam. Şimdi e, zaten e, okullarda o yeşille ilgili, yeşil olsunla ilgili e, milli eğitimlerin kendi belli e, bir uygulamaları vardır zaten. Siz Ar-Ge olarak zaten e, Balıkesir Ar-Ge olarak, Milli Eğitim Ar-Ge olarak çok önemli çalışmalara imza atıyorsunuz. Bu çalışmada da Balıkesir'in işte e, o başarılı olmasında zannediyorum O etkenin çok önemli bir, e, o Ar-Ge'nin daha doğrusu çok önemli bir rolü olduğuna inanıyorum. Şimdi bu çalışmada sizin e, başka e, düşündükleriniz, başka yapmayı planladıklarınız bir şeyler var mı?
Biz Ar-Ge birimi olarak aslında daha çok ulusal ajans projelerini, yani Avrupa Birliği projelerini ya da Kalkınma Ajans projelerini Balıkesir'e kazandırmak ve farklı hibe fonlarından Balıkesir'e hibeler çekmeyi arzu ediyoruz. Önceliğimiz de bu aslında. Ancak böyle sosyal projelerle öğrenme sürecini de daha etkin kılmamız da gerekiyor. Bu bizim için de an- anlamlı. Ee, burada sadece çocuklarımız öğrenmiyor. Öğretmenlerimiz çocuklardan çok hoş geri bildirimler alıyorlar. Ve süreci nasıl yöneteceklerine ilişkin öğrenme yaşı- yaşıyorlar. Anne babalar hakeza öğrenme yaşı-, yaşı-, yeni öğrenme süreçleri yaşıyorlar. Karşılıklı öğrenme sürecini olabildiği kadar zenginleştirmeye çalışıyoruz. Bir sosyal proje, bu sosyal projenin önemli bir katkısı şu, uluslararası bir vizyon kazandırıyor çocuklarımıza.
Evet.
Ee, şimdi aramıza katılır büyük ihtimalle Japonya'da Türkiye'yi temsil eden, Balıkesir'i temsil eden öğrencimiz de geldi. O da e, Şeyda Nur, o da gerçekten çok heyecanlı ve çok güzel paylaşımlarda bulundu ve diğer arkadaşlarıyla bunları paylaşıyor.
Öyle mi? Tam yerinde o zaman alalım o kızımızı. Gelin siz de. Hemen. Evet. Ee, yanınıza da otursa olur hocam. Evet, tamam. Gel. Evet. Buyurun. Ee, şimdi az önce bahsedildi. Şimdi geldiğin için programımızı alalım size. Seni bir tanıyalım.
Benim adım Şeyda Nur Günaydın.
Evet.
altı Eylül, altı Eylül İlköğretim Okulu'nda altıncı sınıf öğrencisiyim.
Evet. Bu projeyle ilgili ve sonrasında senin e, o e, aldığın o derece biraz bahsedebilir misin?
Evet, öncelikle sonuç açıklandığında hiç inanamadım. Gerçekten çok gurur verici bir şey.
Evet.
Daha sonra yolculuk zamanı yaklaştıkça biraz aklıma yattı.
U- uzun diye mi yol uzun diye mi yoksa e, Japonya'yı görme heyecanı mı?
Japonya'yı görme heyecanı gerçekten çok merak ediyordum. Oraya gittiğimizde de zaten Japonya'nın kültürünü tanıdım.
Evet.
Kendime özgüvenim gelişti.
İngilizce tabii orada İngilizce çok, herkes İngilizce biliyor orada. Senin var mıydı biraz İngilizce?
Çok azlardı.
Ne yaptın orada?
Orada birçok arkadaş edindim farklı ülkelerden. Dostluk bağları kurduk.
Evet.
Oranın kültürünü tanıdım. Geziler düzenlendi. Tapınaklarını gördüm, okullarını gördüm.
Yani böylesi bir projeye dahil olmakla, başarılı olmakla e, Japonya'yı görmüş oldun değil mi?
Evet.
E, peki nasıl bir çalışma sergiledin sen orada? Bu, bu, bu projeyle ilgili?
Evet. İlk önce resimlerimi çizdim. Daha sonra altlarına resimlerimle ilgili kompozisyon yazdım.
Evet.
Bu proje benim çevre bilincimin gelişmesine yardımcı oldu.
Evet.
Çevre hakkında düşüncelerimi resimlerimde bildirmiş oldum.
Yansıtmış oldun.
Evet.
Peki e, çevrene resmin dışında da sözlü olarak müdahalelerde bulunuyor musun?
Evet, bulunuyorum.
Mesela.
Mesela yere çöp atanlara uyarıyorum. Yani
Gidip o attığı çöpü alıp sen çöp kutusuna atıyorsun, bunu yapmayın falan mı diyorsun yani öyle na- nasıl bir e, şekilde?
İlk önce uyarıyorum kend yani lütfen attığınız çöpü alın diyorum.
Ne diyorsun mesela?
Eğer almazsa da kendim alıp atıyorum.
Nasıl tepkiler alıyorsun öyle? Sana ne falan diyen oluyor mu?
Oluyor.
Ne yapıyorsun ama yılmak yok. Ben çevre için söyledim mi diyorsun? Ne diyorsun? Orada o önemli çünkü. Hadi kızım işine bak diyenler de olabilir. Yani öyle öyle tepkiler de alabilirsin.
Ya zaten genelde öyle tepkiler geliyor okulda falan.
Sen çocuk olduğun için pek fazla bir şey demezler ama bu konuda bir e, oran kural vardı. Çok e, dayak yedi yani. <laughs> Sigara atanlardan, e, yere atanlardan falan. Onun için aslında kolay bir şey değil yaptığın.
Evet, evet.
Değil mi? Evet. Peki bundan sonra e, az sonra burada anlatacaksın e, gelenlere. E, etrafında bu konuda e, ki özellikle arkadaşların, öğrenciler, çevredeki insanların duyarlılığı günden güne artıyor mu yoksa pek fazla umut var değil misin?
Okulumuzda bu proje yani gerçekten öğrencilerin çevre bilincini geliştirdi.
Evet.
Benim sayemde yani ben çoğu insanı uyarıyorum okulda. Onlar artık beni tanıyor yani sen Japonya'ya mı gittin falan diye.
<laughs> Japon Japon e, yaya giden öğrenci olarak artık tanınıyorsun.
Evet, ım, önceden de uyarıyordum ama beni o kadar dikkate alan yoktu. Artık bu yarışmada birinci ol- oldum. Bunun için artık dikkate alıyorlar yani sekizinci sınıf öğrencileri bile beni dikkate alıyor.
Almak zorunda çünkü ta Japonyalara gitmişsin. Kendini ispatlamışsın. Öyle değil mi Ceren Hanım?
Aynen.
Şimdi sonuna geliyoruz programın. Şimdi bu e, kızımız çok güzel bir örnek. Böylesi örnekler gelişebilir değil mi?
Aynen öyle. Hedefimiz bu zaten. Ee, tam da Şeyda Nur'un bahsettiği gibi ya çevre bilincinin ötesinde bu arkadaşlıklar, dostluklar, iletişim becerilerinin gelişmesi ve artık bir yerde e, Şeyda Nur o işin miğferi oldu. Yani gidiyor herkese bu konuda bilgilerini aktarmaya çalışıyor. İnsanları uyarmaya çalışıyor. Dolayısıyla de, sizin de deminden beri söylediğiniz gibi aslında okulumuz yeşil, giderek hayatımız, dostlarımız, evimiz yeşile dönüyor yani.
Evet.
Hedefimiz bu.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Ee, böylesi e, topluma, çevreye yararlı bir projeyi e, gerçekleştirdiğiniz için e, gerçekleştirenlere de genel manada firmaya da teşekkür ediyoruz. Tabii ki e, Milli Eğitim, Balıkesir Milli Eğitim olarak onlara da teşekkür ediyoruz. Son bir isterseniz bir cümle alayım sizden programı.
Projeyi Balıkesir halkıyla da paylaşma fırsatı verdiğiniz için biz teşekkür ederiz duyarlılığınıza. Bu alan ne kadar proje yapılsa azdır diye, diyebileceğimiz bir alan. Hem çevre hem eğitim alanı. Onun için proje çalışmalarımız hem yerelde hem ulusalda devam edecek inşallah.
Evet. Peki oradan e, vurgulamak istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Ceren Hanım son isterseniz onu alalım.
Son olarak ben de şunu eklemek isterim. Öncelikle ben de hem size hem Milli Eğitim Müdürlüğümüze tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, bu proje aslında insanların destekleriyle büyüyen bir proje. E, özellikle son dönemde biz gitmiyoruz, insanlar bize geliyor. Biz bu projeyi yapmak istiyoruz diye firmamıza geliyorlar, Panasonic'e geliyorlar. O yüzden e, paylaşmak adına Panasonic nokta com nokta tr'den çevre e, başlığı altında bu projenin bütün detaylarını bulabileceklerini iletmek isterim. Bu proje zaten internet üzerinden de yürüyebilir. Buradaki bilgilere, işte e, eğitim, öğretim materyallerine internet üzerinden ulaşabilir herkes. Dolayısıyla isterlerse kendi okullarında bile bu projeyi yürürlüğe sokabilirler. E, bu bizim açıkçası çok da e, mutlu olacağımız bir şey. Bizimle de iletişime geçerlerse biz de yarışmaya dahil edebiliriz ama incelemek adına Panasonic nokta com nokta tr'ye yönlendirmek çok doğru bir e, şey olacaktır bizim açımızdan.
Peki, tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bugün Kız Meslek Lisesi konferans salonundaydık. Okulumuz Yeşil e, olsun projesi kapsamında burada bilgilendirme toplantısı e, yapıldı sabahtan. Az sonra da yapılacak. Biz de hem e, Milli Eğitim'den hem de Panasonic yetkililerinden e, bilgi aldık. Hem de kızımızı size tanıtmış olduk. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.